Milleti için yaptıklarından dolayı ona hem minnet duyup hem de bize emanet ettiği Türkiye Cumhuriyeti'ni ve Atatürk devrimlerini koruyup yaşatabiliyorsak zaten Atatürk'ü de tanımışız demektir.
Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü, arkadaşlarını canlarıyla ve kanlarıyla bu toprakları bizlere vatan yapan tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmetle ve şükranla anıyoruz. Ruhları şad olsun.
Rahat uyu atam. Artık biz varız. Seni hiçbir zaman asla utandırmayız. Bıraktığın ülkeyi el ele vererek modern yarınlara taşıma arzusundayız.
yediden yetmişe anmaya geldik seni, bayraklarla donattık Anıtkabir'in her yerini. Rahat uyu Atatürk, yolunda yürüyoruz, kurduğun cumhuriyeti gönülden seviyoruz.
Gün geçer, devir değişir. En olmaz istekler biter. Bir ses bırakmaz kişiyi yerinde. Mustafa Kemal'in sesi ileri der. Boyuna, yeniliğe, ileriye. Boyuna en yüce gerçeklere doğru.
Ölmek yaşamaktır vatan uğrunda deyip öyle girdim savaşa. Komut verdim, şahlandı, şahlandı cümle vatan. Boğdum kör talihi zindanında, bahtı gülen Anadolu, Anadolu yurdumun. Yüzyıllar öncesinden, yüzyıllar sonrasından gelir sesim, sevdiğim, bir tanem, Türkiye'lim. Sen var oldukça belli ki ben Mustafa Kemal'im. Sen var oldukça belli ki ben Mustafa Kemal'im.